Üşüyorum. Çok soğuk ama çok. Açlık var yüreğimde ama susuzluktan hissetmiyorum ki. İçim titriyor, korumasız bir dünya, karanlık. Neden, neden bu kadar üşüyorum? Neden buz tutmuş sokaklarda geziyorum? Ellerim yok benim. Patilerim var. Elbiselerim yok benim. Okşamayı sevdiğiniz tüylerim var. Kıyamadığınız sürmeli gözlerim. Hani bize minnoş minnoş dersiniz. İşte ondan. Ama ben üşüyorum. Açım.
Gel aşkım.
Donmuş sokaklarda bir damla su yok.
Gel. Koş.
Ben bir damla sevgi arayabileyim.
Gel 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 gel.
Ben ve biz sizden salt sevgi istemiyoruz. Sizinle aynı dünyayı paylaşan varlıklar kaybolup yitirdiğimiz evrende sahip çıkın istiyoruz. Bize yaşam alanı bırakın. Açlıktan, trafikten, bizden daha hayvan olmanızdan kaybettiğiniz bizler yaşam hakkımızı istiyoruz. Hırslarına, yoksulluklarına, acılarına ve yaşamına kaptıran insanoğlu ve kızı. Biz sokak hayvanlarıyız. Ölüyoruz, öldürülüyoruz, dövülüyoruz, yok ediliyoruz. Hoş. Siz kendinizi, kadınlarınızı dahi sokaklarda korumaktan acizsiniz. Bizi nasıl koruyabileceksiniz?